Bir dikdörtgenin dört köşesine daireler ve her bir daire aşağıdaki şekilde sayılar yazılmıştır. Aynı mantık ile aşağıdaki şekiller oluşturuluyor. Buna göre bu şekillerde toplam kaç tane artı sembolü kullanılır? Aralarında asal ise artı koyuyor, asal değil ise eksi koyuyor arkadaşlar. Şimdi aralarında asalda bakacağız. otuz sekizin asal çarpanları iki ve on dokuz, doksan beşin de beş ve on dokuzdur. on dokuz her ikisinde olduğu için bunlar aralarında asal değildir. kırk iki de yediye bölünür, kırk dokuz da yediye bölünür. Burada da asal sayılar yok, eksi yazdık. kırk dokuzun asal çarpanı yedidir. seksen iki yediye bölünmediği için aralarında asaldır. kırk beşin asal çarpanları üç ve beş, seksen dördün de iki, üç ve yedidir. üç ortak olduğu için aralarında asal değildir. yetmiş ikinin asal çarpanları iki ve üç, otuz beşin asal çarpanları beş ve yedi. Dolayısıyla aralarında asaldır. yetmiş yedinin yedi ve on bir, yüz kırk dördün de arkadaşlar asal çarpanları iki ve üçtür. Yani aralarında asaldır. seksen yedinin asal çarpanları üç ve yirmi dokuz, elli sekizin de iki ve yirmi dokuzdur. yirmi dokuzlar ortak olduğu için asal değil. altmış beşin beş ve on üç, yüz dördün de arkadaşlar ikiye böldüm elli iki, ikiye böldüm yirmi altı, ikiye böldüm on üç, on üçe böldüm bir. Yani iki ve on üçtür. on üçler ortak olduğu için aralarında asal değil. Bu durumda bir, iki, üç tane artı işareti kullandık. Doğru cevabımız B şıkkıdır.